İnsanda patojenlere karşı yürütülen bağışıklık mekanizması ile ilgili tablo aşağıdaki gibidir. Tablo incelendiğinde K, L ve M için hangi seçenekteki eşleştirme doğru olur diyor. Şimdi biz şunu bilmeliyiz arkadaşlar. Bağışıklığımız bizim ikiye ayrılıyor değil mi? Bu özgül olmayan ve özgül olan bağışıklık olmak üzere. Yani spesifik ve spesifik olmayan gibi bir şey de söyleyebiliriz arkadaşlar. Özgül olmayan ve özgül olan bağışıklık. Tamam mı? Özgül olan diyelim. Şöyle olmayan diyelim. Peki özgül olmayan bağışıklığımız bizim savunmanın birinci hattı ve ikinci hattı olmak üzere de ikiye ayrılarak inceleniyor. Tamam mı? Şimdi birinci hattında dediğimiz şeyler işte derimiz, gözyaşımız, tükürüğümüz, mide salgımız, mukusumuz buna örnek olarak verilebilir. Savunmanın ikinci hattında ise işte doğal katil hücreler, antimikrobiyal proteinler, yangısal tepki, fagositik akyuvarlar örnek olarak gösterilebilir arkadaşlar. O zaman biz savunmanın birinci hattı, ikinci hattı ve üçüncü hattını söyleyecek olursak bir de bunu söyleyelim. Bu da humoral ve hücresel bağışıklıktan sorumlu olan kısım olmuş oluyor. Peki humoral ve hücresel bağışıklık dediğimiz lenfositlerin olduğu kısım. O yüzden lenfositlerin olmadıklarını şıklarda eleyecek olursam D ve E seçeneğini elemiş oluyorum. Birinci savunma hattında ne vardı? İşte deri, gözyaşı, tükürük, mukus gibi yapılar vardı. O yüzden mide öz suyunu alabilir miyim? Alabilirim. İkinci hattını ise doğal katil hücreleri alabilir miyim? Alabilirim. Üçüncü olarak da lenfositleri aldığım zaman cevabım C şıkkı olarak karşıma çıkmış oluyor. Aynı virüs çeşidi ile ikinci kez enfekte olan bir insanın kanındaki antikor değişimi ile ilgili grafiklerden hangisi doğru olur diyor. Hemen bakacak olursak arkadaşlar. Şimdi aynı virüs çeşidi ile ikinci kez karşılaşıyorsa bu kişi daha önce virüsle karşılaştığı için antikor seviyesi biraz olmalı arkadaşlar. O yüzden bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Şu ve şu olabilir. Ancak virüsün bulaşmasından sonra antikor seviyesi azalır mı? Öyle bir şey olmaz. Artması gerekir. O yüzden cevabımız D seçeneği olarak karşımıza çıkacak. Filarya iç parazit solucanlarından olup vücuda yerleştiği alan lenf sisteminin damarları ve düğümleridir. Buna göre filarya solucanı ile enfekte olan bir insanda durumlarından hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Atar damardan doku sıvısına geçen besin miktarında azalma olur diyor. Atar damarın lenf sisteminde olmadığını biliyoruz. O nedenle bir olanları hemen eledik.
Doku sıvısında aşırı madde birikimine bağlı ödemleşme gözlenir mi? Evet. Çünkü bu hastalık, yani bu parazit gelip bu canlının lenf sistemine yerleşir ve buna bağlı olarak da ödemleşmeye sebep olur. O yüzden 2 olmayanı da eledim. İnce bağırsakta birim zamanda sindirilen yağ miktarında azalma olur diyor. Şimdi sindirimle alakalı kısım lenf sistemi değildi, değil mi? Peki sindirilen yer, yani yağların sindiriminden sorumlu yer ince bağırsakta. İnce bağırsaktan sonra biz ne yapacağız? Emildikten sonra işte lenf sistemine geçirmiş olacağız. O yüzden 3. öncülü de alamadığım için cevabım yalnız 2 olarak karşıma çıkıyor. Aşağıdakilerden hangisi spesifik olmayan bağışıklık mekanizmaları içerisinde değerlendirilemez diyor. Yani doğal bağışıklıkta olmayanı soruyor arkadaşlar bana. Peki ben doğal bağışıklığı nasıl anlatmıştım? Yani özgül olmayan bağışıklıktı değil mi bu? Savunmanın birinci hattı ve ikinci hattı vardı. Birinci hattında deri, gözyaşı, tükürük gibi şeyler varken ikinci hattında da doğal katil hücreler, yangısal tepkiler, antimikrobiyal proteinler gibi yapılar vardı. O zaman bakacak olursak arkadaşlar, çok katlı epitel dokudan oluşmuş deri mikroorganizmaların vücuda girişini engeller. Evet, doğrudur. Solunum kanalında mukus salgısı diyor, doğrudur. Asitli mide sıvısı diyor, doğrudur. Vücut sıcaklığının düşmesi patojenik organizmaların üremesini engeller diyor. Bu nedir? Yangısal tepkidir. O yüzden bu da doğrudur. B lenfosit diyor arkadaşlar. B lenfosit dediğimiz kısım neresi olmuş oluyor? Özgül olan bağışıklık mı yoksa savunmanın üçüncü hattı mı? Değil mi? Humoral ve hücresel bağışıklık olarak karşımıza çıkıyordu burası. Burası spesifik olan kısımdı değil mi arkadaşlar? Yani özgül olan kısımdı. O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş oluyor. Kapalı bir toplum içerisindeki aşılama uygulamalarının artması verilenlerinden hangilerine yöneliktir? Bireylerin enfekte olma risklerinin azalmasına, yani hasta olmasının azalmasına sebep olur. Doğal bağışıklı bireylerin toplumdan izole edilmesine, yani biz bunları niye soyutlayalım değil mi? O yüzden bu da olmaz. Antijenin etki gücünün artırılmasına diyor. Antijenin değil antikorun olmalıydı. O yüzden cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Biyoteknolojik çalışmalardan biri de viral kaynaklı enfeksiyonlara karşı aşı oluşturmaktır. Aşı çalışmalarında uygulanan yöntemler incelendiğinde K, virüsün zayıflatılmış versiyonlarının tanıtma amaçlı sağlıklı bireylere uygulanması, L, virüsün hastalık yapıcı genlerinin bakteri plazmitlerine entegre edilmesi, entegre olan genin çalışmasıyla üretilen patojenik proteinlerin ise sağlıklı bireylere uygulanması yöntemleri ön plana çıkmaktadır. Buna göre K ve L çalışmaları incelendiğinde hangisi doğru olur diyor. Hemen bakalım. Her iki uygulamada da organizmanın virüse karşı antikor geliştirmesi hedeflenmektedir. Evet, doğrudur. Bir olmayanları hemen eleyelim.
K uygulamasında B lenfositlerinin, L uygulamasında ise T lenfositlerinin etkinleştirilmesi söz konusudur diyor. Şimdi aşı uygulaması ile biz antijen veriyoruz değil mi? Antijenler verdiğimiz zaman antijenlere antikorlarla tepki veriyoruz. Bu da sıvısal yani aktif bağışıklığın gerçekleşmesiyle olan bir şey değil mi? O nedenle bunu kabul edemiyoruz arkadaşlar. 2'yi eledim. K uygulaması sağlıklı organizmanın 3. savunma hattını, L ise sağlıklı organizmanın 2. savunma hattını ifade eder diyor. İkisi de 3. savunma hattını ifade eder. Çünkü hücresel ve sıvısal bağışıklık 3. savunma hattı içerisine dahil edilir. O yüzden cevabımız yalnız 1 olmuş oluyor. Akrep zehrine karşı uygulanan tedavi yöntemi aşağıdaki gibidir. Bir atın kanına akrep zehri düşük miktarda enjekte edilir. At vücudunda akrep zehrine karşı panzehir üretilmesi için gerekli süre beklenir. Panzehir üretiminden sonra ilgili attan belli miktarda kan alınarak pıhtılaştırılıp santrifüj edilir. Santrifüjleme sonrasında kan hücrelerinden ayrılmış sıvı tüplere konularak akrebin soktuğu insanlara enjekte edilir. Şimdi bu olay tamamen bir serum olayı değil mi? Yani hasta olan kişiye uygulanabilecek bir yöntem. O zaman buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Hemen bakalım. İlgili süreç sonrasında akrebin soktuğu insan aktif bağışıklı hale gelir diyor. Bu bir serum olayıydı değil mi? O yüzden pasif bağışıklıktır. Bu yanlıştır. Bir olanları eledim. At kanından elde edilen sıvı serum olup içerisinde hazır antikorlar bulunur. Evet, doğrudur. İlgili yöntemin uygulanması sonucu iyileşen bireyi sonraki dönemlerde yeniden akrep sokarsa aynı işleme gerek duyulmaz diyor. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Siz çok hastasınız, serum alarak iyileştiniz. Bir hafta sonra yine tekrar hastalandığınızda seruma ihtiyaç duyabilirsiniz değil mi? O nedenle bu yanlış oldu. Üçüncü öncülü de alamayacağımız için cevabımız B şıkkı olarak karşımıza çıktı. Bir insanın kanındaki antikor değişimine ilişkin grafik aşağıdaki gibidir. Grafik incelendiğinde ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi 3 tip antikor var değil mi arkadaşlar? O zaman 3 tip de hastalık var. Bakalım. Birey T0 T3 aralığında aynı antijenle 3 kez enfekte olmuştur diyor. Aynı değil, farklı olması gerekir. Çünkü farklı tip antikorlar üretilmiş. O yüzden birleri eledim. Birey 3 farklı zamanda aynı hastalık belirtilerini göstermiştir diyor. Farklı hastalık olduğu için farklı belirtileri göstermiştir diyebiliriz. O yüzden 2'yi de eledim. T0 T3 aralığında birey 3 farklı antijenle enfekte olmuştur. Bu nedenle zaten 3 farklı tip antikor üretilmiştir. O yüzden bu doğru olduğu için cevabımız C şıkkı olmuş oluyor.
Lenf toplar damarından alınan bir sıvıda verilenlerinden hangileri bulunmaz? Solunum gazı bulunmaz. Pıhtılaşma proteini bulunmaz. Hidrolitik enzim bulunmaz. Eritrosit hücreleri bulunmaz. Peki ne bulunur hocam burada? Şilomikronlar bulunur, A, D, E, K vitaminleri, biraz doku sıvısı bulunur, küçük kan proteinleri bulunur, ak yuvarlar bulunur. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Ne bulunup bulunmadığını bilmeniz lazım. Şunu unutmayın, lenf sıvısına ak kan olarak da isimlendirilir. Bunu da hatırlatmış olayım. Bir insanın kanındaki antikor miktarı verilenlerden hangileri ile artış gösterir? Aktif bağışıklığı kazanılmış bir antijenin vücuda girmesi. Yani biz antijen girerse ne yaparız? Biz antikor seviyemizi artırırız. O yüzden bu gerçekleşir. Aktif bağışıklığı kazanılmamış bir antijenin vücuda girmesi, yine antijen girdiği için antikor seviyesi artar. Kan içerisine serum enjekte edilmesi, serumun içerisinde antikor olduğu için bu da artmaya sebep olur. O yüzden cevabımız 1, 2, 3 olarak karşımıza çıkmış oluyor.